Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu haftaki videomuzun konusu Adverbial Clauses of Cause. Sebep zarf cümlecikleri, yani sebep bağlaçları. Arkadaşlar, biz bu zarf cümleciklerini bir şeyin niçin ya da neden olduğunu göstermek için kullanıyoruz. Ama bunları kullanırken de doğal olarak bu cümleciklerin başlarına da sebep bildiren bağlaçlar getiriyoruz. Hocam nelerdir bu sebep bildiren bağlaçlar? Arkadaşlar, biz bunları ikiye ayırıyoruz. Birincisi kendisinden sonra cümle alan sebep bağlaçları. İkincisi ise kendisinden sonra sözcük grubu alan sebep bağlaçlarıdır. Her iki grupta da arkadaşlar anlamları aynıdır. İçin, çünkü, bakımından, nedeniyle, madem ki, olduğundan vesaire. Ya da diğer tabloda yer alan nedeniyle, yüzünden gibi genel anlamları içeren anlamları mevcuttur arkadaşlar. Hepsi içinde kullanabilirsiniz. Yani cümlede bunları hepsini ayrı ayrı gördüğünüzde bunun anlamı şudur, diğerinin anlamı budur şeklinde çevirmenize gerek yok. Hepsinin de anlamı aynıdır. Kafanız karışmasın. Arkadaşlar, özellikle birinci tablo için bakın birazcık da kendi arasında da ayırdım bunları. Birinci grupta because, as, since olarak ayırdım. Tek kelime şeklinde gelen sebep bildiren bağlaçlar. Arkadaşlar, özellikle bu grup içerisinde since'e yer ayırmak istiyorum. Since için arkadaşlar hatırlayalım. Demiştik ki den beri anlamı vardır. Kendisinden sonra fiilin ikinci hali, sonrasında have has fiilin üçüncü hali alır demiştik. Ama cümle içerisinde eğer bu kalıpları görmüyorsak, bu zamanları görmüyorsak, yani fiilin ikinci haliyle özellikle have has fiilin üçüncü hali zaman uyumsuzluğudur normalde. Ama den beri anlamını verir. Şayet ki cümle içerisinde de, yani şıklar içerisinde de fiilin ikinci haliyle have has fiilin üçüncü halini göremediniz. Ama zaman uyumluluğu olan herhangi bir tane şık var. Öyleyse doğru cevap bu olacaktır ve anlamı da o zaman den beriden değil, yani çünkü, sebebiyle, nedeniyle anlamına gelen because grubunda yer alan sebep bildiren bağlaç olarak kullanmamız gerektiğidir.
Arkadaşlar, diğer grupta yer alanlar ise in as much as, in so far as. Çok sıklıkla kullanılan özellikle in as much as, because gibi karşımıza da çıkabilir ama in so far as çok sık karşımıza çıkan bir sebep bildiren bağlaç değildir ama yine de görebilirsiniz. Diğeri on the grounds that ve arkadaşlar bir diğer grubumuzda da sonunda that alan sebep bildiren bağlaçlar. Bakın, unutmayalım. Hepsinde sonunda that var arkadaşlar. That olduğunda kendisinden sonra cümle geleceğini unutmayalım. Bilmemiz gerekir. Genellikle neydi arkadaşlar? That'ten sonra cümle gelirdi. İlla ki bağlaç içerisinde olsun ya da olmasın fark etmez. Ama bir istisnası vardı. Neydi o? Relative clause'larda gördüğümüzde that'i kendisinden sonra fiilin birinci hali ya da herhangi bir fiil gelebilirdi arkadaşlar. Tabii ki %100 değil her zaman. Arkadaşlar, özellikle bu grup için dedim. Madem ki anlamına gelebiliyor arkadaşlar. Özellikle seeing that, in that ve now that. Madem ki anlamına geldiğini unutmayalım. Ama bunlar içerisinde de öyle bir bağlaç var ki o da in that. In that kesinlikle cümlenin başında yer almaz. Cümlenin ortasında yer alması gerekir arkadaşlar. Ve yine %100 değildir. Yine benzerlik ya da farklılıklardan bahsederken de karşımıza çıkabilir in that. Peki kendisinden sonra cümle almayıp da sözcük grubu alan, peki nelerdir bu sözcük grubu dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Arkadaşlar, fiilin ing hali olabilir ya da isim hali olabilir. Bu şekilde gördüğünüzde de bu tabloda yer alan bağlaçların kullanımına dikkat etmemiz gerekir. Due to, owing to, on account of, in lieu of, on the grounds of, thanks to gibi ifadeler görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu cümlelerin sonuna the fact that getirirseniz de bakın yine burada the fact that içerisinde bir that gördük. That gördüğümüz yerde ne demiştik? Kendisinden sonra cümle alması gerekir demiştik. Arkadaşlar, dikkat ederseniz eğer bakın birinci tablodaki on the grounds that kendisinden sonra cümle. Ama bir de bunun yalın halini de görüyorsunuz burada. Ne vardır? On the grounds of, yani kendisinden sonra isim alan. Peki yukarıda because gördük. Because'un yok mudur? Tabii ki arkadaşlar, because'un da kullanımı vardır. İstersek de Because of da diyebiliriz. Bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Anlamları da aynı olacaktır. Bu tablo içerisinde özellikle yine due to ve owing to'ya bir dipnot açalım. Diyelim ki tabi yine %100 değil arkadaşlar. Yüzde kesinlik değil. Sadece bundan önceki YDS, KPDS sorularında, YÖKDİL sorularında genellikle due to'nun bulunduğu cümle negatif olarak verilmiş. Owing to'nun içerisinde yer aldığı cümlede pozitif olarak yer almış. Ama bu demek değildir ki due to illaki negatifle, owing to da illaki pozitifle kullanılacak. Hepsi de birbirinin yerine kullanılabilir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Örneklerimize bakalım. Because, as ya da since fark etmez. The time is limited. Zaman sınırlı olmasından dolayı ya da zamanın sınırlı olmasından ötürü, dolayı, nedeniyle we have to bring the discussion to an end today. Bugünkü toplantıyı sonlandırmak zorundayız. Ya da arkadaşlar because, as, since fark etmez. Bütün bağlaçlar için kullanıyoruz. Ortaya da getirebilirsiniz. Yalnız ne demiştik? Bu bağlaçların yanındaki, hemen sağındaki cümle kendisine bağlı olmasından dolayı bu bağlaçları ortaya getirdiğinizde de yine sağındaki cümle sabit kalması gerekir. Ayıramazsınız. We have to bring the discussion to an end today diye de başlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bunun haricinde ikinci tabloda yer alan bağlaçları da kullanmışız. Several children are away from school. Birkaç tane öğrenci okul dışından. Because of, due to, owing to, on account of illness. Şimdi daha iyi oldu. Hasta, birkaç tane öğrenci hasta olmasından dolayı okulda değiller şeklinde kullanabiliriz. Ya da istersek bunu, buradaki cümleyi başa da getirebiliriz. Because of, due to, owing to, on account of illness. Hastalıktan dolayı birkaç tane öğrenci okula gelmedi de diye çevirebiliriz. The film was criticized on the grounds that it glorifies violence. Film şiddeti önermesinden dolayı, yani onu yücelttiğinden dolayı, şiddeti içerdiğinden dolayı eleştirildi. Seeing that he was a hard worker, çok sıkı çalışmasından dolayı he achieved a lot. Bir sürü şeyi başardı.
Now that. Bakın arkadaşlar ne demiştik? Seeing that, now that, in that. Bunların madem ki anlamı da vardı. Now that we are in Europe, madem ki Avrupa'dayız, we ought to visit the Netherlands. Öyleyse Hollanda'yı ziyaret edebiliriz, etmeliyiz. In that içinde demiştik, cümlenin ortasında yer alması gerekir demiştik. His speech had an unfortunate sequel in that it caused a riot. Onun konuşması isyana sebep vermesinden dolayı talihsizce bir sonuca ulaştı şeklinde çevirebiliriz. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Videolarımı izleyip beğenmeyi ve abone olup takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın.